Abi hoş geldin. Abi kimsenin burnu kanamadan hallettik abi. Bir tek iki bayıldı o kadar.
Neler oluyor Sermet Bey?
Geçmiş olsun abi.
Beni kurtaran bunlar senin adamların mı?
Yanlış yapmadılar inşallah.
Karımı sokak ortasında can çekişirken bırakıp buraya getirdi beni bu şerefsizler. Çok merak ediyorum onu. Şu telefonunu ver bana.
Arkadaşlar siz yavaştan gidin isterseniz. Görüyorsunuz annenin yanına çık git gel derken hem düğün hazırlıklarınız falan var, onlarla ilgilenirsiniz.
Yok be oğlum sen rahat ol. Hem aklımız sendeyken olmuyor yani.
Canım gel bak bize bir iki saat yat dinlen bir şeyler ye. Kendine gel yazık ya. Bir şey olursa ararlar haber verirler sana zaten.
Aslında doğru söylüyorsun, bayağı insanlıktan çıktı. Tamam. Alo. Baba.
Tamam abi. Fırat Bey. Sermet abi sizi Atıf Bey'in yanına hastaneye götürmemi istiyor. Silahtar Bey'i almışlar, hastaneye getiriyorlarmış.
Ne adamsın be Sermet.
Ne olmuş?
İnanılmaz bir şey. İnşallah dalga geçmiyorlardır. Babamın sesi gayet normal geliyor. Annemi soruyor sürekli.
Ya süper işte. Ya pişman olup bıraktılar demek ki. Bak sakin ol, hiçbir sorun çıkmayacak. Tamam.
Hayret bir şey ya. Ne oluyor kardeşim? Gelsin şu silahtar bey artık ya. Kalpten gideceğim ha.
Ha, Narin de geldi.
Atıf. Ne oldu, geldi mi baba?
Yoldalarmış, gelecekler herhalde. Evet.
Tamam canım, bitti geçti hepsi, tamam. Tamam. Saime Hanım ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Başın sağ olsun oğlum.
Doğru mu söylüyorsun ha?
Atıf.
Ya o kadın hiçbir şey yapmadı.
Atıf. Atıf tamam.
Çabuk sedye! Çabuk! Hadi Fırat Bey. Hadi. Çabuk.
Fırat mı? Fırat mı o?
Nabız yok, çabuk.
Fırat!
Lan katil!
Atıf! Atıf dur! Ya dur! Fırat! Fırat!
Lan katil!
Fırat!
Lan katil!
Dur!
Sakin ol kardeşim. Dur.
Oğlum gözünü seveyim ya.
Dur, bırak.
Ya çıkarsın sen dur.
Sakin ol.
Allah aşkına dur beyefendi. Dur. Sakin ol.
Sakin ol kardeşim.
Atıf dur. Sakin ol.
Sakin ol.
Oğlum, Atıf. Ne oluyor oğlum?
Baba annemi kaybettik.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.